Güneş hüzmelerini cömertçe evrene yayıyor. Fakat genç kadın içindeki karaltı gittikçe büyüyordu. Geceyi huzursuzca geçirmiş, sabaha kadar yatağın içinde debelenip durmuştu. Evin duvarları üzerine geliyordu sanki. Boğazını bir el sıkıyormuşçasına nefessiz kaldı. Kocasının kıymık gibi batan sözleri aklına gelince nemlendi gözleri. Kahvaltı yapmak istemedi canı. Kızına alelacele bir şeyler yedirdi. Bir an önce dışarı çıkayım diye mırıldandı. Açık hava ikimize de iyi gelecek diye düşünüyordu. Suskunluğu dil edinmiş genç kadın aynaya düşen suretini görünce irkildi. Gözlerine çok ağlamaktan kan oturmuştu. Elini ıslatıp gür ve dalgalı saçlarını hafif iki yana yatırdı. Aynanın karşısında gülümsemeye çalıştı. Olmadı. Hafif bir tebessüm etti, yüzü çözülüverdi. Ne yaparsa yapsın yüzüne yansıyan mutsuzluğu gizleyemiyordu. Nasıl mutlu olabilirdi? Kocası Halil çok asabiydi. Bu yüzden onunla geçinemiyordu işte. O ise ruh ve beden yorgunu. Akşam sofrasını yine havada uçarken görmüştü. Ve bu kaçıncıydı? Ayrılmak için kararlıydı. Lakin işsiz güçsüz çocuklu dul bir kadın tek başına ne yapardı? Düşündükçe Arap saçına dönüyordu aklındaki fikirler. Bu sefer de erteleyecekti özgürlüğünü. İşin içinden çıkamayacağını anlayınca hazırlanmak için acele etti ve kızına "Parka gidiyoruz anneciğim, bebeğini de yanına alabilirsin" dedi. Nihayet dışarıdaydılar. Kızı kuşlar gibi cıvıldıyordu. Genç kadın gülümseyen tüm insanlara ürkerek bakıyor. Onların başka bir gezegenden gelmiş olabileceklerini düşünüyordu. Yürüdükleri sürece hiç konuşmadılar. Komşusu Ayten ablanın selamını başıyla cevap veren genç kadının yüzünde küskün bir ifade vardı. Parka geldiklerinde parka en uzak yere sinip oturdu. Sigarasını yaktı. Kızı bebeğiyle bankta oturuyordu.
Mutluluk susmaktır diye mırıldandı. Biraz ileride istinat duvarına yaslanmış bir kadın dikkatini çekti. Saçları aylardır yıkanmamış, üstü başı perişan, belki sokaklarda yaşayan meczup bir kadın. "Kızım İstanbul yedi" diye bağırıyordu. Yarasına tuz basılmış gibi yandı genç kadının içi. Ruh halinde kadına karşı bir yakınlık hissetti. Kızına baktı, sigarasından derin bir nefes daha çekti. Meczup kadının yüreğinden yükselen sala seslerini duyumsuyordu adeta. Yeniden bir ses yükseldi. Meczup kadın tekrar bağırıyordu. "Kızımı İstanbul yedi." Genç kadın kocasını bırakmayı düşünecekti ki İstanbul'dan korktu. İnsanlardan çekindi. Sigarasından derin bir nefes daha çekti. Dumanını kadına doğru savurdu. Kadınla göz göze geldiler. Genç kadın etrafında olup biteni ardında bırakarak meczup kadının gözlerinde odaklandı. Çevreye sırtını dönüp meczup kadını dost edindi ve kadının yanına gidip onun cigarasını yaktı. Geri dönüp yerine oturdu ve başladı düşünmeye. Meczup kadının gözlerindeki acıyı duyumsadı. Takılmış plak gibi "Kızım İstanbul yedi" diye bağırıyordu. İçinde ne çok acılar biriktiğini düşündü meczubun. Konuştuğu bu ise sustukları nasıldı diye düşünmeden edemedi. Sustukları konuştuklarından daha önemli olabilirdi. Belki de başına gelenlerin özetiydi bu cümle. Kızımı İstanbul yedi. Başına neler gelmişti garibin? Acaba kızına neler olmuştu? En çok bağıranın haklı çıktığı bu dünyada tüm mazlumların alacaklı olduğunu biliyordu. Kendisi gibi. Gözlerinden yaşlar yuvarlanarak aktı. Kızının sorusuyla irkildi. "Anne, o teyze neden böyle?" diye sordu. "Hasta kızım, o teyze kızını kaybetmiş. Sen de yanımdan sakın ayrılma. Sonra sen de..." Kız kumların üstüne oturdu. Bebeğini ayaklarında sallamaya başladı. Kalabalıktı park. Herkes meczup kadına bakıp gülüyordu. Genç kadın bezelye filizi gibi kıvrıldı. Karnına ağrılar girmişti. Bu kadını söyleten biri varsa, ya bu kadın boşuna konuşmuyorsa, ya bu kadınla karşılaşması bir rastlantı değilse. Kadını Allah çıkartmıştı karşısına. Bunun bir sebebi varsa. Genç kadın meczup kadının gözlerinden gitgide daralan haleler içinde çekilerek kendi geçmişine doğru gidiyordu.
Dün gece kocasıyla kavga ettikten sonra kolunda bir morluk olmuştu. Ağlıyordu. Odasına geçti. Anlatmak isteyip anlatamadığı ne çok şey vardı. Derdini ağaçlara anlatmalıydı. Yoksa çatlayacaktı. Üstüne boğa oturmuş gibi nefes alamadığını hatırladı. Yine daraldı. Derin bir nefes aldı. Yine geçmişi hatırlamaya kaldığı yerden devam etti. Rüzgar çıkmıştı. Odanın açık penceresinden içeriye incir ağacının keskin kokusu odaya giriyordu. Tül mırıl mırıl uçuşuyordu. Kızı uyuyordu. Üstüne sabahlığını geçirerek bahçeye indi. İncir, kara üzüm, ıhlamur, defne ve elma ağaçlarının arasındaki divana oturdu. Sırtını duvara yasladı. Ihlamur ve incirin keskin kokusunu tüm hücrelerine ulaşıncaya kadar çekti. Bu koku onun tüm sıkıntılarını sıvazlayıp geçti. Tüm dertlerini unuttu. Şifahanesiydi bu bahçe. Gökyüzündeki yıldızların yeryüzüne yakınlığını fark etti. Gökyüzünü ters çevirse hepsi kucağına dökülecek gibiydi. Her bir yıldızı birer umut olarak düşündü. Belki de, belki de öyleydi diye geçerdi içinden. Yüreğindeki kuşlar gözlerinde kanat çırpmaya başladı. Birden yaptıkları kavgayı hatırladı. Ağaçların kokuları kesildi. Tüm yıldızların ışığı söndü. Genç kadının içini bir karanlıktır kapladı. Kadının kocasından ayrılabilmesi için işe girmesi gerekiyordu. Kızını büyütmek için uzun süre iş yerinden uzak kalmıştı. Geçenlerde resmi daireye gitti iş aramak için. Bilgisayar bilmediğini söyledi ve bu sorun olur mu, çabuk öğrenirim diye ilave etti. Adam kadını baştan aşağıya süzerek gülümsedi. Hayır olmaz. Çünkü size bilgisayarı ben öğreteceğim. Yalnız önce beni, sonra Allah'ı tanıyacaksınız, dedi ve ilave etti. Sizi evden ben alacağım, sizi eve ben bırakacağım dedi. Kadın ürperdi. Tamam biraz düşüneyim, size dönüş yaparım diyerek orayı terk ettiğini düşündü. Korktu. İçini bir ürperti kapladı. Ertesi günü diğer bir iş yerine müracaat ettiğinde patronun karşısına eşinden ayrılmak istediğini ve iş aradığını anlatınca kadın onu baştan aşağı süzerek "Kocandan ayrılmayı düşünüyorsan buraya gelemezsin" dedi. Oradan da eli boş eve döndüğünü hatırladığında gözleri doldu. Bir kadının bir kadına bunu yapması Allah'tan reva mıydı?
Bu davranış onun çok gücüne gitmişti. İş aramıyor, adeta savaşıyordu. Her şeye rağmen iş arayacağına dair kendisine söz vermişti. Rüzgar çıktı, ıhlamur ağacı kadının saçlarını okşadı. İncir ağacı tüm güzel kokularını onun üstüne boca etti. Asmadaki fareden bahçedeki ağaçlara herkes ona gülümsüyordu. Her bir ağaca dalıp gitti gözleri. Kocasının iyi yanlarını hatırlamaya çalışarak düşündü. Ihlamur kadar güçlü, elma kadar bereketli, defne gibi dik kafalı, asma gibi kara mizahlı, her ne olursa olsun çalışmak zorundaydı. Eğer çalışmaz ve bir işin ucundan tutmazsa asıl o zaman İstanbul beni yer diye düşündü. Meczup kadının gözlerinden küçük halelerden büyüğe doğru çıkarak geçmişinden uzaklaştı. Yerinden kalktı ve meczup kadının yanına giderek eline bir çorba parası sıkıştırdı. Kızın elini tuttu ve gidiyordu ki meczup kadın suskunluğu dil edinmiş kadının ardından seslendi. Sakın gitme, İstanbul seni de yer.